Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Gamper'la beraber sizler için arkadaşlar 4 tane maçı yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Oynama sisteminizle alakalı arkadaşlar, biz burada kombine tercihlerini paylaşacağız 4 maçın. Sizlerden ricamız sizlere en çok para kazandıracak yöntemin bu maçların alt baremlerini canlıdan takip edip oynamaktır. Biz bunu Telegram grubumuzda çok güzel yapıyoruz ve çok güzel kazançlar sağlıyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Hepinizi ücretsiz olan Telegram grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hoş geldin Gamper, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Çok şükür iyiyim. Bugün hafta sonu 4 tane karşılaşmayı yorumlayacağız. Güzel de analizler çıkarttığımızı düşünüyorum açıkçası. Şimdiden tüm arkadaşlara bol şanslar dilerim.
Evet, bir hatırlatma daha yapalım arkadaşlar. Şu konuda hani ana ligler başlamadığı için biz alternatif liglerden ilerliyoruz. Yani buralarda biraz daha yani bahis miktarlarınızı düşürmekte fayda var ve dediğimiz gibi bu maçları canlıdan takip edip kazanmak daha kolay, bilginiz olsun. Ekstra olarak da bugün Canlı Canlı Cash YouTube kanalında da Rolling yayını olacak. Kurucumuz Cash önderliğinde herkesi katıl abonelikleri yapmaya davet ediyoruz. Rolling yayınında kasaları katlamak için bahislerle sizlerle olacağız. O zaman duyurularımız bitti. İlk maça geçebiliriz. Kalmar Djurgården maçı. Formda bir Djurgården var. Deplasmanda maçlarını da kazanıyor. Maç eksiğiyle şu an ikinci durumda. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ne düşünüyorsun Gapper?
Evet, yani açıkçası dediğin gibi güzel bir performans sergileyen deplasman takımı Djurgården arkadaşlar. Ligde de şu an ikinci konumdalar. Birinciliği zorluyorlar. Birinci sırada Malmö takımı var. Bir maç eksiği de var. Yani buradan 3 puan alması takdirde Malmö ile aralarında bir puan fark kalacak arkadaşlar. Zaten ortalama maçlarını da takip ediyoruz. Genellikle maçları kazanıyorlar. Özellikle deplasman karnesi baya güzel. 6 maçın 5'ini galibiyet, sadece bir mağlubiyet aldılar arkadaşlar. Ortalama 2,5 gol istatistiğine sahip bir takım deplasmana Djurgården. Yani gol ve goller açıkçası Djurgården takım tarafından bekliyorum. Kalmar'a da baktığımız zaman ligde şu an için orada 14. sıradasındalar arkadaşlar. Yani ortalama bir gol atıp 2 gol yiyen bir takım. İniş çıkışı performansları var. Tabii ki de ben burada Djurgården takım tarafından beklentilerim var arkadaşlar. Kalmar da evinde bu maçı almak için elinden geleni yapacaktır. O sebepten ötürü yani Djurgården'a bence bir gol yetmeyecektir. Ben deplasman 1.5 üst seçeneğine gideceğim arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar, kombine tercihimizdir.
Evet, burada arkadaşlar deplasmanın gollerine gittiğimiz maç oldu. Djurgården'ın 2 golüne güveniyoruz. Deplasman 1.5 istiyoruz. Mesela burada muhtemelen ikinci yarıda maç 0-0 ya da berabere devam ederse Djurgården'ın golü, yani bir golü çok değerli olacaktır. Bunu takip etmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Bu şekilde Telegram grubunda güzel maçları analiz edip kazandıran adminlerimiz var. Evet, ikinci maçımız Sarpsborg Brann mücadelesi. Lige iyi başlayan bir Brann vardı ama son maçlarında son 3 maçına baktığımız zaman galibiyete ulaşamadı. Bu maçta neler bekliyorsun Gambler?
Evet, lige aslında çok güzel başlayan bir takımdı Brann arkadaşlar. Şu ana kadar zaten güzel de ilerliyorlar. Lakin son 3 maçı Keşiko'nun dediği gibi 2 beraberlik bir mağlubiyet aldılar. Yani burada bir toparlanma sürecine gireceklerdir açıkçası. Brann takımı zaten golcü bir takım. Ligde de takip ediyoruz. Şu an ikinci sıradalar. 29 puanları var. Bolu'yla aralarında açıkçası 4 puan gibi fark var. Bir maçta fazlaları var. Yani bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Büyük ihtimal gol ve goller bulabilirler arkadaşlar. Sarpsborg'a da baktığımız zaman ligde biraz inişi çıkışı performansı var. Yani en az arkadaşlar iniş çıkış performansı olmasına rağmen her maçında en az 1-2 gol bulabilen takım. Son 5 maçında 3'ünü mağlubiyet, son 2 maçında da galibiyetle kapattılar. Bunlar da bir çıkış yakaladılar arkadaşlar. Ortalama 1-2 gol istatistiğine sahip. Ortalamada 1-2 gol yiyebiliyorlar. Yani yine güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. İddaa oran açısından biraz oranlar zayıf olduğu için arkadaşlar ben farklı bir tercihe gittim. Bu maçın 2.5 üst seçeneğinin geleceğini ve KG var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum. Bu sebepten ötürü bizim oynayacağımız kombine tercihimiz 2.5 üst ve KG var seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, hem gollü hem de KG var tercihini birlikte değerlendiririz. Çünkü oranlar düşük arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirerek baremi yükseltiyoruz. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Pärnu Transnarva mücadelesi. Her iki takım da gol atıp gol yiyen ama ligin formsuz ekiplerinden nasıl bir maç bizi bekliyor Gambler? Gollü bir maç izler miyiz?
Evet, yani gollü bir maç izleyeceğimiz kesin. Çünkü arkadaşlar ligde biraz her iki takım da iniş çıkış performanslara sahipler. Ama genelinde maçlarına baktığımız zaman en az bir gol bulup bir gol yemeyi bilen takımlar arkadaşlar. Açıkçası ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ama nasıl bir beraberlik? Gollü bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Yani Pärnu'nun iç saha performansı güzel. İç sahada en az bir gol atabiliyor. Transnarva'da deplasmanda arkadaşlar en az bir gol atıp iki gol yiyebiliyor. Yani ben burada 1-1 veya 2-2 gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar bu maçta. Yani buna istinaden de her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. İki takımın da ofansif gücüne güveniyorum. Yapmış olduğu maçlarda da zaten bunu ortaya koydular arkadaşlar. Kombine tercihimiz bu maçta KG var seçeneğidir. Skor olarak da az önce belirttim. 1-1 veya 2-2 gibi bir skor bekliyorum.
Evet, her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. KG var tercihine gittik arkadaşlar. Hemfikirsek bol şanslar. Son maçımız Molde Oslo mücadelesi. Bu maçta hangi tercihlerini çıkartıyorsun Gambler?
Evet, yine Norveç Ligi'ne gittik arkadaşlar. Buranın altında bulunan Molde takımı. Molde zaten ligin başından beri takip ettiğimiz takım. Maçları bayağı gollü geçiyor. Son maçı hariç. Son maçı biraz sürpriz oldu. 0-0 gibi skorla berabere bitirdiler. Yani buradan açıkçası bir toparlanmaya geçeceklerdir. Aynı kaldıkları sistemden devam edecekler gibi görüşlerim var arkadaşlar. Molde tabii ki de her zaman için 1 ve 2'de olmayı hak eden bir takım. Ofansif gücü de bayağı bir yüksek. Ortalamada 2 gol istatistiğine sahip. Ortalamada bir gol yiyebiliyor arkadaşlar. KFUM Oslo'ya da baktığımız zaman KFUM Oslo'nun performansı arkadaşlar son 5 maçta biraz kötü. Yani 3 mağlubiyet, bir beraberlik, sadece bir galibiyet aldılar. O da son maçında oldu. Ama arkadaşlar genel istatistiklerine baktığımız zaman her maçta en az bir gol bulabilen takım. Burada da açıkçası ben Molde'ye bir gol bulabilecekleri o sebepten ötürü arkadaşlar. Yani Molde de gol ve goller atabilir. Yine gollü güzel bir karşılaşma bekliyorum. Benim oynayacağım bu maçı kombine tercihim ise arkadaşlar 2.5 üst seçeneğidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar dilerim.
Evet, bu maçta da gollü bir maç tercihi yaptık arkadaşlar. 2.5 üst tercihine gittiğimiz maç oldu. Teşekkürler Gambler. 4 maçı da yorumladık. Bu maçların için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yani güzel maçları elimizden geldiğince yorumlamaya çalıştık arkadaşlar. Yani ligler şu ana kadar başlamadı. Ligler açılana kadar yani güzel maçlar elimizden geldiğince seçip bahislerini vermeye çalışıyoruz. Yani bunların da açıkçası yine güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Yine kazançlı video olacaktır arkadaşlar büyük ihtimal. Özellikle Keşke'nin söylediği gibi canlıdan takip etmeyi unutmayalım. Bahisler açısından herkese bol şanslar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Videonun son dakikasına kadar izleyen dinleyicilerimize şöyle bir sürpriz yapalım. Sizler burada hangi maçı yoruma katılıyorsanız bunu sohbette belli edin ve bu belli eden arkadaşlarımıza, mesela Molde maçı 2.5 üst yazan arkadaşlarımıza doğru ve maç bilirseniz, yani katıldığınız bahisle bizle de hemfikirseniz katılırsanız özel grupta 3 gün boyunca ağırlayacağız arkadaşlar. Son dakikaya kadar izleyen dinleyicilerimize hediye olsun bu. Evet, bugün Canlı Canlı Cash YouTube kanalında rolling yayınımız olacak. Bunu tekrarlayalım arkadaşlar ve ücretsiz Telegram grubumuza katılmayan arkadaşlarımız da varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Bizimle için teşekkürler. Lütfen beğeni ve yorumları eksik etmeyin. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.